Evet.
Şu e, motor konusunda ben şunu eklemek istiyorum.
Evet.
Buradan özellikle e, Sayın Valimiz başta olmak üzere, Naci Aktaş e, başta olmak üzere e, Uşak e, Emniyet Müdürlüğü, Trafik Şube Müdürlüğü'ne ben çok teşekkür etmek istiyorum. Şu caddedeki giren motorları, elektrikli bisikletleri, artık onlara da arkadaşlar e, cezai uygulamalar e, yapılıyor.
Evet. Başladı.
Cezalar başladı, ceza yazılmayı. Dün ben e, o uygulamadan sonra caddeye çıktım. Ha şöyle ya.
Evet.
Yani sağımızdan vız diyor geçiyor biri, solumuzdan vız diye. Ya hadi biz neyse biz tek geziyoruz veya bir iki arkadaşla dolaşıyoruz falan ama o çocuklu aileler, çocuklar elini bırakıp e, yola sağa sola koşabilir. Çocuktur bu yani. Yani o kadar hızlı motor kullanıyorlardı ki, o kadar hızlı e, ne bileyim e, sürüş yapıyorlardı ki caddede. Gerçekten e, bununla ilgili de e, Uşak Trafik Şube Müdürlüğü'nün e, ve artık e, belediyemizin de mutlaka katkısı vardır. E, bununla ilgili de ben teşekkür edeyim. Geçtiğimiz yıllarda Mehmet Çakın döneminde de bununla ilgili e, bir yaptırım uygulanmıştı ama iki gün sonra her şey normale dönmüştü yine motorlar falan. Ama şu anda bayağı bu konuda azimli e, trafik polislerimiz. E, caddede ben dün bir tane görmedim. Bir tane sadece, o da yabancı uyrukluydu sanırım. E, yani bu e, şey toplayan, atık toplayan bir tane motorlu araç gördüm.
Evet. Atık toplayan, evet.
E, belki haberi de yoktur uygulamadan. E, o yüzden cadde gerçekten artık daha rahat görünebilir, e, daha rahat gezilebilir bir ortam haline gelmiş. Bununla ilgili de ben ayrıyeten çok çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten, çünkü ben defalarca haberini yaptım onun.
Daha önce daha önce yerde biliyorsun paylaşımlı yol diye, bisiklet ve yayalara paylaşımlı yol diye e, ibareler vardı.
Defalarca haberini yaptım. Evet.
Onlar e, geçtiğimiz e, ayda o boyandı e, ve normal e, <coughs> şeye bisiklet ve motosiklete yasaklandı.
Evet.
Ondan dolayı
Hocam şimdi Uşak, bakın şimdi Uşak, e, hatta dört beş gündür il dışından bir misafirim vardı benim. Ya dedik Uşak ne kadar değişmiş, ne kadar büyümüş. Evet. Yani Uşak eski Uşak değil. Şimdi bakın o kadar birçok öğrenci kardeşimiz var Uşak'a okumaya gelen, e, ki ben e, gerçekten çok mutlu ediyor beni bu kadar yüksek e, sayıda. İnşallah Allah sayılarını arttırsın üniversitemizdeki öğrencilerimizin.
evet.
E, artık Uşak eski Uşak değil. Bakın şimdi ortada büyük bir refüj var zaten. Bir metre, e, bir buçuk metre civarında refüj var.
Evet. Evet.
Yolun iki kenarında, yani Uşak'ın zaten bir tane caddesi var.
Evet.
Yani gezilebilir bir tane caddesi var. E, bütün e, şeylerin, kurumların, işte esnafın olduğu bir tane caddesi var. E, yani bu e, zaten o kalabalıkta ki yaz aylarında daha kalabalık oluyor e, caddede. E, bu kalabalıkta bir de orada motor kullanmaya kalktığınızda veya motosiklet, e, elektrikli bisiklet kullanmaya kalktığınızda yani insanlar hakikaten tedirgin yürüyor orada. Ya ben bile tedirgin yürüyordum. Yani bugün yani motor çarpması deyip geçmeyin. Yani bir motor çarptığında da komaya girip veya hayatınızı kaybedebiliyorsunuz veya günlerce, aylarca hastanede yatabiliyorsunuz.
Öyle değil mi hocam?
Evet.
Evet <laughs> hocam.
E, şimdi şu var. E, mesela şöyle e, ben hem dinliyorum yo, yo hem e, programla alakalı Sayın Fevzi Bey'le görüşüyorum da e, yani şimdi şöyle e, yayın masasında o da beni e, destekliyor.
<laughs> Bölmeyeyim ben hocam istersen. <laughs> Evet, evet. Evet. <laughs> İzliyor muymuş bizi?
Evet <laughs> yani şu var.
<laughs>
E, şimdi hakikaten o İsmet Paşa yolundan motosikletli geçebilir.
Ya evet, bak bakın şimdi bu videoyu da yayınladık.
Evet.
Biz bakın görüyor musunuz?
Evet.
Yayalar yürüyor, e, motorlular bir yandan. Bakın, bakın şimdi yaşlı amca bak yürüyor orada.
Evet.
Bak arkadaş dönemedi. Vurdu.
Evet, bir de hızlı gidiyor yani motosiklet.
Yani birçok çok hızlı gidiyorlar yani o hani bilinçli kullanılsa falan fıstık bir nebze de.
Evet.
Ya baksana nasıl giriyor yani caddeye.
Evet.
Yani şimdi evet bakın yaşlı amcalarımız da var orada gezen, caddede yürüyüşe çıkan yaşlı amcalarımız da var.
Sanki yol benimmiş gibi. Evet.
Allah muhafaza vursalar etseler yani bir sürü şey yani.
Öyle.
Ee, trafik polislerimiz bence
Hakikaten Emniyet Müdürlüğümüz güzel çalışıyor bu konuda.
tabii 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 tabii.
E, dün de benim bir başıma geldi. Yanlış, hem yola ters girmiş hem de ters yönde park etmiş. E, Sayın e, Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Amirimiz Sayın Mevlüt Bey'e, burada müdürümüze çok teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Bakın çocuklu bakın aileler var şimdi.
Hakikaten evet.
Çocuklarıyla yürüyenler var. İşte bu setle çocuk arabasıyla caddede gezenler var. Allah muhafaza ne gerek var o caddede bak. Arka sokaktan git kardeşim ya. Arka sokak açık.
Ya da çaprazlama gir çık ama o caddeyi boylu boyuna kullanma.
Ya tabii aradan araya geç, o ayrı konu ama caddeyi boydan boya bakın.
Boylu boyuna kullanma. Ve hayvanlar da var orada. Sokak hayvanlarımız.
Tabii. Evet.
Yani e, onlar da
Yani daha bir yaşanılır olsun, daha bir gezilir, tozulur olsun, insanların daha güvenle, daha rahat gezebileceği bir konu haline gelsin Uşaklı İsmet Paşa Caddesi.
evet. Aynen. Yani e, şu, şu var, e, hakikaten önemli bir konu. E, İsmet Paşa'daki bu motor e, terörü e, hakikaten Sayın e, Özkan Yalın Bey hakikaten bunu herhalde çözecek. E, yine Trafik e, Şube Müdürlüğü ile birlikte biliyorsunuz bir e, Trafik Ulaşım e, Müdürlüğü'nün bir e, valilik bünyesinde e, bir e, kurulu var.
İl Trafik Komisyonu var, evet.
İl Trafik Komisyonu. Bu kararlar çoğu orada alınıyor bu komisyonda. Hakikaten e, Uşak'taki bu Emniyet Müdürlüğü'nün trafik akışı ve e, yine yayalardan tutun da e, e, araç e, diyelim nakliye araçlar için indirme bindirme e, yerlerinden tutun da bütün e, kurallar bu komisyon tarafından belirleniyor.
Hocam şu olay çok güzel. Bu olay harika bir olay.
Evet.
Bu gerçekten bakın ben bunu iki senedir biz yaza yaza kendi mecramızda, kendi gazetemizde yaza yaza ki burada da birkaç kez geçtiğimiz aylardaki, yıllardaki programlarda biz bunu dile getirdik.
Evet. Evet.
Bu harika bir olay olmuş bu. Yani bu caddede arkadaşım bu şekilde binemezsin ya.
Evet.
Yani oraya yaya yol artık ya. Yaya yol orası ya.
Zaten oradaki esnaf için saat on bire kadar e, açık oluyor. O, o sırada mesela araçların girip çıkması O da kontrollü olarak.
Evet. Şimdi hocam işte insana saygı dediğim o motorcuların da düşünmesi lazım. Ya burada yayalar yürüyor.
Evet.
Ya. Bakın ben size bir o, olay anlatacağım.
Ya kendi çocuğu da olabilir, yani kendi ailesi de olabilir.
Evet.
Yani bunları hiç düşünmüyorlar mı yani?
Tabii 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 tabii. Ya yıllar önce bakın şeyde e, ben şimdi e, sürekli bu şeye gidip geliyordum. Ben Antalya'da müşterilerimiz vardı.
Evet.
E, fabrika varken bölmede e, eniştenin. E, şimdi orada Manavgat'ta bir gün e, böyle Manavgat'ta yürürken yazın o kalabalıkta yola inen bir tane turist göremezsiniz.
Evet. Evet.
O kaldırımda yürürken bekler önündekinin yürümesini etmesini falan fıstık bir gün e, bize çatpat İngilizce var da biz dükkan sahibi arkadaş sayesinde dedik ya bu ne fıçı bu.
Evet. Evet.
Diyor ki şimdi turist, İngiliz turist diyor ki ben diyor yaya kaldırımından aşağı yola indiğimde sürücünün hakkına tecavüz etmiş olurum diyor.
Evet.
Bak orada bekliyor o kadar kalabalık kaldırım ama o turist yola inmiyor.
Evet.
Diyor ki sürücünün hakkına tecavüz etmiş olurum diyor.
Evet.
Yani bu kadar düşünce bakın yani. Şimdi işte biraz önceki bahsettiğim hani bu e, küçümsediğim için değil yani bizim Türklerimize kimse şey yapamaz.
Evet.
E, ben bilhassa biliyorsun laf ettirmem. Ama işte bu genel kültür seviyesi. Bakın turist diyor ki ya ben sürücünün hakkına tecavüz edemem yola inip diyor. Çünkü o yol diyor onun hakkı.
Evet. Evet.
Onun güzergahı. Benim güzergahım burası diyor yaya kaldırımı. Ben diyor beklerim on dakika beklerim önümdeki insanlar yürür ben öyle yürürüm ama o yola diyor inmem diyor. Yani biraz önce dediğim gibi bu motorcu arkadaşların da bunu düşünmesi lazım.